Tabii efendim.
Abi çok güzel. Nasılsınız Ahmet Bey?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok iyiyim Ahmet. <laughs>
Sen benim şeyimi beğenmedin mi seni? Beğenmişsin ha seni var ya sen.
Beğendim. Beğene tıkladım.
<laughs> Nasılsın?
Sen AK Parti'nin maşası mı oldun? AK Partili misin artık?
Ya satıldık şimdi. Nevşin de diyor ki ajansmışız oğlum biz.
Heh. Bakalım.
Ümit Özdağ. Oğlum fon gelmiş Ümit Özdağ. Bize dağıtıyormuş, biz trollmüşüz.
Bana niye para vermiyorsun? Tek başına yiyorsun bütün paraları. Yazık değil mi? Biz bir ekip <laughs> değil miyiz arkadaş?
Kardeşim üstü açık ben mi alacağım? Yani önce ben alacağım.
Ben de alayım ne olur. Ben arabam yok benim.
Sonra sen alacaksın. Sırayla oğlum. Yani büyükten küçüğe.
Şey konusunda ne düşünüyorsun abi? Buna geçmeden onu sorayım. Bu Ümit Özdağ'ın gidişi falan İçişleri Bakanlığı'nın önüne gitti ya, orada açıklamalar vesaire yaptı. Ne düşünüyorsun o konuda?
Ben Ümit Özdağ'ı aradım.
<gasps> Wow.
Dün gece aradım. Dedim ki
Ne diyor? Hı hı.
hocam dedim yarın dedim gidiyormuşsunuz doğru mu? Ben Ümit Özdağ'ın kontağını bana genelde bu arada bütün siyasilerle görüştüğüm zaman bana hep yardımcılarının numarası verilir.
Evet. Genelde öyle oluyor.
Ben Ümit Özdağ'la daha Ümit Özdağ gündem değilken bile bundan 1,5-2 ay önce biz bir KKHA yapacaktık kendisiyle.
Hı hı.
Nimo'da yayın açarken. Ben işte kendisine ulaşmak istedim falan. İşte hani siz faşist misiniz? Cart curt bu soruları soracaktım. Bana Ümit Özdağ numarası geldi. Ya dedim herhalde bu danışmanı falan filandır.
Hı hı.
Bir mesaj yazdım. Merhaba Ahmet Bey diye. <laughs> Ümit Hocam aradı beni falan böyle.
<laughs>
Neyse. Ya benim direkt Ümit Özdağ kontağım var. Diğer parti liderlerine de kontağım var ama danışmanları üstünden var genelde.
Evet.
Neyse Ümit Hoca'nın telefonu olduğu için ya ben de hani durduk yere parti başkanı arayacak adam değilim.
Hı hı.
Ama yani dün aramak istedim. Yani dedim aradım dedim ki hocam dedim yani bu hani ciddi misiniz dedim yarın gidiyor musunuz? Nedir bu olay? Ve hani bunun seçmene nasıl yansıyacağını hiç düşündünüz mü? Orada cereyan edecek olayların, opsiyonların ne olduğunu siz düşündünüz mü dedim. O da bana dedi ki evet dedi ben bir parti lideriyim ama aynı zamanda dedi ben Ümit Özdağ'ım dedi ve benim dedi 80 küsur yaşındaki anneme dedi kimse küfür edemez.
Yani. Biz de bugün onu konuştuk yani şeyi biraz biz arka plana atıyoruz.
Kimsenin böyle bir hakkı yok dedi.
Siyasetçi olunca şey düşünüyoruz ya, ben siyasetçi açıklama yaptı. Biraz da işin insani tarafı da var işin içine anne baba bilmem ne girince yani doğal olarak.
Tabii ki canım şey dedi yani benim dedi kimse dedi 80 küsur yaşındaki anneme dedi kadıncağıza dedi kimse dedi küfür edemez dedi. Süleyman Soylu da küfür edemez kimse dedi küfür edemez.
Yani parti liderliği bir kenara, ben bu hakkı kimseye vermiyorum dedi. Birincisi bu. E dedim peki gittiniz. Bence dedim karşınıza çıkmayacak. Yani ben böyle düşünüyorum dedim.
Hı hı. Yani.
Karşınıza çıksa ne olacak dedim. <chuckles> Ya
Sıkıntı olmasın bunu söylemek. Ben bir şey duydum ama.
yani aslında televizyonda söylediğini söyledi.
Ha öyle mi?
Yani evet.
<laughs> Orada direkt ne mi?
Ben de dedim ki ben de dedim ki o zaman dedim hocam lütfen dedim spekülasyon olmaması adına canlı yayında olun dedim.
Heh.
Yani çünkü oraya tabii ki evet şimdi bunlar biraz da eski kafalı insanlar. Ümit Hoca da biraz öyle. Sonuçta adam boomer yani.
Evet.
Ve bunların şey algısı fazla yok. Yani sosyal medyayı tam olarak çözebilmiş değiller. Adam hala şey düşünüyor. Ajans gelir işte, ajanstan kastım ajans haberleri denir ya, eskiler öyle der.
Hı hı.
Ajans işte İHA bir ajanstır, Doğan Haber Ajansı vardır vesaire.
Evet.
Hani onlar zannediyorlar ki kanallar çekecek. Ya şimdi kanal çeker ama bunu saptırabilir. Değil mi?
Ya ATV yapıyormuş bugün de araya falan dalmış orada yani bir şeyler söylemiş.
Farklı bir editleyebilir. Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii. Her şeyi yapabilirler. Ben dedim ki o yüzden hani bu kanalların geleneksel medyanın ne yapacağı belli olmaz. Siz dedim canlı yayında olun. Ben dedim sizden bunu rica edeceğim sadece.
İyi demiş.
Siz dedim canlı yayında olun. Tamam Ahmet Bey yapacağım dedi. Dedim gazanız mübarek olsun dedim. Sonra da bir daha şey yapmadım. Yorum yapmadım. Yani onaylıyor muyum onaylamıyor muyum meselesine gelince
Ha o evet orasını merak ettim.
Ümit Özdağ olarak onaylıyorum. Ama bir parti lideri olarak bu kadar nasıl desem bu şey kısmını onaylıyorum. Hakkını aramasını onaylıyorum.
Aynı şeyi söyledim ben de ya.
Yani ben olsam ben de yapardım.
Evet.
Yani Süleyman madem anneme küfrettin gel de yüzüme küfret. Yani sonuçta burada öyle bir yansıtılıyor ki mesela bu Nevşin Mengü tayfa şey yansıtıyor. Sanki durduk yere Ümit Özdağ gitti de in lan aşağı dedi adama. Öyle bir şey yok ki, adamın anasına küfredildi yani. Öyle bir şey yok ki.
Ya ben şeyi tam izlemedim. Bu Nevşin Mengü'nün yayını. Bana chatten bir şey yazdılar sadece bu botsunuz, şeysiniz falan gibi.
Ya diyor ki Nevşin Mengü diyor ki Ümit Özdağ işte artık akılcılığın yeri kalmamış. İşte aşırı sağla sağ birbiriyle tartışmış falan filan. Ya kardeşim kimse durup demiyor bu adamın anasına sövüldü. Yani Nevşin Mengü'ye sorsan kadın hakları cart curt başlar anlatmaya ama bu kadın Ümit Özdağ'ın annesi olunca değersiz bir kadın mı oluyor yani?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani bir duruşunuz varsa insanın hayatta prensipleri olur. O prensibinizin arkasında sert duracaksınız. Kadın hakları eksi Ümit Özdağ'ın annesi mi yani şimdi? Böyle bir şey olabilir mi?
Ki millet şeyden de biraz korktu sanırım. Yani ben de çünkü daha önce pek böyle bir şey görmedim. Çok bir anda bir şey oldu ya böyle Zafer Partisi. Twitter'da mesela paso öyle. Yani her yer zafer, her yerde zafer, her yerde zafer falan.
Hayır, yani bir de şunu da anlayamıyorum. Hesapta işte araştırılmış, işte botlarmış, ajansmış, çarpmış, çurtmuş.
Hı hı.
Ben mesela o ajansın bir parçasıymışım. Sen öyleymişsin. Erlik öyleymiş.
Oley! İlk defa para alıyor muymuşuz?
Yani <chuckles> yok oğlum, nerede o para anasını satayım.
<laughs>
Yani mesela yıllardır foncu damgası yiyen ve bundan muzdarip olan bir insanın kendisine karşıt görüşlü insanların sesi çıktığı zaman ha bir dakika bunlar ajans, bunlar fonlu o zaman, bak bunlar troll tribine bürünmesi iğrenç yani. En basit tabiriyle iğrenç. Yani bu ülkede birisinin aklına yatmadı diye söylenen şeyler ya da yeni bir çoğunluk oluşuyor diye, yani biz burada CHP ve AKP arasındaki ikili denklemin ortasına hapsolmak zorunda olan köleler miyiz ya? Böyle bir şey olabilir mi? Biz bunu kabul etmek zorunda mıyız? Burası Amerika mı? Demokrat Parti ile Cumhuriyetçiler arasında mı oy kullanacağız biz?
Cumhuriyetçiler aynen.
Çok da sikimdeydi. Bana ne? Hangi parti, hangi büyük partiler neyin peşinde koşuyormuş?
Ki bir de bizim şeydeki duruşumuzla katılıyorum, %100 katılıyorum ve şeydeki duruşumuz da bizim çok net abi.
Beni şu an hiçbiri temsil etmiyor.
Ben seni de biliyorum mesela hani abi evet biz zaten burada seçimde gerekeni yapacağız. Seçimde bir seçim olacak ve biz orada
Tabii ki.
muhalif tarafta kim varsa biz onu destekleyeceğiz ülkenin daha kurtulması için.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama burada daha iyi, evet bu tartışma konusu değil ama burada
Bu tartışmaya açık değil ki. Abi bana mesela diyorlar ki AKP'yi eleştir. Abi AKP'yi anlatmama gerek yok ki yani 20 yıl geçti aga yani oturup da hala AK Parti nedir, ne için durur, ne yapar şu anda günümüzde AK Parti'nin rolü nedir? Ha bunu ben anlatacaksam ya oy verme abi zaten, niye veriyorsun ki, iki kere mi basıcık diye dolaş yani, seninle ben ne konuşacağım? Ama şu an önümüzde yeni siyasi portreler var. Mesela Ekrem İmamoğlu yenidir, kaç yıldır İstanbul İBB'nin başında.
evet.
Tamam önceden Beylikdüzü var da Beylikdüzü'nden Ekrem İmamoğlu'nu hatırlayan var mı?
Yok, herkes şeyle beraber tanıdı İstanbul seçimiyle.
Hayır, ben tanımıyorum yani. Belki Beylikdüzü. Ha, İstanbul Gençliğimiz Var'la tanıdık biz bu adamı.
Evet.
Ahbap çavuş ilişkisi kalkacakla tanıdık.
Kuruma, kişilere, vakıflara hizmet devri bitti.
Ona buna paralar... Ha. Ne oldu?
Ulan biz burada ağladık be.
Ben şimdi ağladım ben. Ben gittim, bu ellerim kırılaydı. İmamoğlu'na oy verdim. Kardeşim Canan Kaftancıoğlu'nun 4 tane asistanı da İBB'de ve diğer ilçelerde bankamatik memuru.
Ben bankamatik memurlarım o at Jaho çalışıyor.
Ben bununla ilgili tweet serisi atacağım.
Ben dünkü şeyi dinledim. Sizin bir konuşmanız vardı. Çok müsait değildim ama belli bir kısmını dinleyebildim.
Evet.
İşte sen bunu söyledin. Sizin yardımcınız işte bir işe girmiş dedin.
Evet.
Canan Kaftancıoğlu orada şöyle bir şey söyledi. Ya işte evini geçindirmeye çalışıyor gibi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam bir şey söyledi.
Tamam hadi sen de git Bixi. İşsizsin şu an.
Yani nasıl ya?
Git abi evini geçindirmek için İBB'den iş bulabiliyor musun bakalım?
<laughs>
Hadi git bul.
Çok garip bir savunma vardı yani orada. Evini geçindirmek için. Tamam da başka başvuran yok mu abi be aynı işi yapabilecek?
Darülaceze mi İBB? İBB Darülaceze mi? Evini geçindirmek isteyene iş verme kurumu mu İBB? Böyle bir şey yok ki. Yani yaptığı savunmaya bak. Ben dördünü de tespit ettim. Şerefliyseler, onurluysalar. Bugün de atacağım tweet serisini. Çıkarsınlar SGK geçmiş dökümünü önümüze koysunlar bakalım. Nerede çalışmışlar? Kadaş'ta mı çalışmamışlar? Kadıköy'de mi çalışmamışlar? 2019'dan beri. Kime neyi anlatıyorsunuz? Yani bu AKP'den ne farkı var bunun? Ekrem İmamoğlu kendi aile şirketinde yönetim kurulu başkanlığı yapmış adamı İBB'nin 4 tane anonim şirketinin başına getirdi mi getirmedi mi? Tuncay. Ben bunu da ortaya çıkardım.
Evet. Ha şu senin paylaştığın tweet.
Getirdi.
Okey.
Tabii ki getirdi. Tuncay denen bir herif.
Şimdi yine Ekrem İmamoğlu da yine gündemde, o konuyla alakalı da fikirleri sorayım. Biz de tam onu konuşacaktık. Bu Nagehan Alçı mevzusu. Şöyle bir şey gelmiş. Farklı fikir, karşıt görüş söyleniyor. Diyorlar ki abi ya hep aynı gazeteciler mi olacak? Biraz da karşıt görüşten gazeteciler olsun ama Nagehan Alçı sadece karşıt görüşten bir gazeteci mi senin gözünde mesela? Ben öyle bakamıyorum.
Nagehan Alçı gazeteci değil ki. Nagehan Alçı tetikçidir. Nagehan Alçı'nın elinde kan vardır.
Aklın yolu bir.
Bu ülkede balyozlar oldu, Ergenekonlar oldu. Bunların kalemini kim kırdı? Kim kırdı? Nagehan Alçı gibi insanların desteğiyle kırıldı bu kalemler. Bu insanlar hapishanelerde öldü. Ve bunlar yaşanırken pişmiş pişmiş askerin karısı da gitsin doğuda soyunsun dedi.
Yani o yüzden bugün
Bu kadının öyle tweet'i var.
evet maalesef.
Yani şu anda yargılanmamış olması bunun suçsuz olduğu anlamına gelmez ki. Sen bu kadını yanında böyle Pikachu gibi gezdirip meşruiyet verirsen biz sana nasıl güveneceğiz?
Ben de tam onu diyecektim. Bu biraz daha geldiler bizle konuştulardan ziyade meşruiyet şey gibi duruyor yani. Bir şey olmaz gelsin bu da yanımızda ya gibi, sanki geçmişi hiç önemli değilmiş gibi. Ben şunu savunuyorum bak. Evet, insanların fikirleri değişebilir. Ama insanların bu fikir değişimi bir çıkar içinse, daha önce savundukları fikirden de ciddi bir şekilde çıkar elde ettilerse ve bu ülkenin böyle çok dönüş noktalarında olup zarar verdiyse bu artık kabul edilemez bir yere geliyor.
Ettiler abicim, senin Boğaz'da yalın var mı? Bixi. Bixi senin Boğaz'da yalın var mı?
Yok hayır. Yok, ben kira ödüyorum.
Nagehan'ın var.
Bugün ödedim hatta kira.
Nagehan'ın var abi.
Keşke bizim de olsa. Biz de mi şey yapsak?
Orada namuslu insanlar belli. Özlem Hanım kendisi müstakil bir evde kalır İstanbul'da.
Hı hı.
Onun eski eşi bayağı zengin birisidir. Ondan ayrıldıktan sonra beyefendi çocuğundan da uzak kalmamak için karşılıklı iki tane ev alıp birini Özlem Hanım'a vermiş mesela. Pazardan alışveriş yapan bir kadındır.
Bu arada bugün okudum bunu. Sanırım Özlem Hanım söylemiş. Yanlış hatırlamıyorsam chatten düzeltirler. Özlem Hanım davet edilmemiş. Özlem Hanım bunu öğrenince kendisi demiş ben geleyim mi? Hani orada bir çekim yaparım vesaire diye öyle gitmiş yani.
Tabii kendisi çıkmış gitmiş, evet.
Sanırım Nagehan Alçı vesaire sanırım davetli. Yine yanlış bilmiyorsam.
Tabii tabii. Arkadaşlar ben bu resimdeki herkesin evinin adresini biliyorum.
Aa, nereden biliyorsun? Derin devlet misin abi sen?
Orada bak sağ altta bir hanımefendi var. Adını unuttum.
Hı hı.
O kadın, adını şu an hatırlamıyorum, kusura bakmayın. O kadın orada en olması gereken insan. Çünkü kadın neydi adı ya? Ekrem İmamoğlu'nun başından beri takip ediyor.
Hı hı.
Başından beri. Hikayesini yazan kadındır o yani.
Hı.
Anladın mı? Ben buradaki herkesi sana anlatırım kim olduğunu.
İsmail Saymaz'a yani zaten hani bu işlerin içinde genelde.
İsmail Saymaz şu anda İYİ Parti kanadında. Onu da anlatayım ben. Bulunur oğlum, bulunur. Hepsi bulunur.
<laughs> Bulunur, bulunur.
<chuckles>
Jaha bulunur.
Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Ses pompa.